Peki sünnetteki kader anlayışı ne? Yani asıl soracağın soru bu. Mala davara faydası olan soru arıyorsan asıl soru budur yani. Sünnet, Allah Resulü'nün nasıl inanmamızı bize tebliğ etmiş. Allah Zülcelal Hazretleri nasıl inanmamızı istiyor. Kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Resulüm söyle ki Allah Zülcelal Hazretleri'nin yazmadığı hiçbir şey bize isabet etmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kul hayrın ve şerrin Allah Zülcelal Hazretleri'nden geldiğine inanmadıkça, başına gelen bir şeyin onu şaşmayacağına inanmadıkça, başına gelmeyen bir şeyin de onu ıskalamayacağına iman etmedikçe iman etmiş olmaz buyurdu. Seviyeyi anlıyorsun değil mi? Zaten başına gelecek bir şeyden kaçamazsın. Allah Zülcelal Hazretleri sana evvelinde yazdıysa, hani arabada oturursun da hani otobüstesindir diye kaza olmuştur, bir tek bu adam sağ çıkmıştır. Ulan diyor o tarafta olsaydım ben de ölecektim. Değil işte, o öyle değil hani kastedilen o. Orada ölecek olsaydın Allah Zülcelal Hazretleri öyle yazmış olsaydı orada ölürdün. Yani bu Allah Zülcelal Hazretleri'nin ilminde olan bir şeydir. Dışına çıkamazsın. Allah Zülcelal Hazretleri bu mal mülk için de böyledir. Allah Zülcelal Hazretleri sana mal mülk verir. Ademoğlu bunun Allah Zülcelal Hazretleri'nin ona yazmış olduğunu unutur. Allah Zülcelal Hazretleri bize bunu niye bildiriyor? Sebebi de bu. Likey la te'sev alâ mâ fâteküm. Elinizden çıkan şeyler için üzülmeyin. Ve la tefrahu bimâ atâküm. Allah Zülcelal Hazretleri'nin size verdiği şeylerle de şımarmayın diye. Allah Zülcelal Hazretleri'nin bu konuları bize bildirmesinin bir hikmeti de budur. Zaten Allah Zülcelal Hazretleri sana verecekti. Sana bak bende bu vardı yani başkasına artistlik yapmanın alemi yok. Veya elinden bir şey çıkan bir şey ah keşke şöyle olsaydı demenin alemi yok. Çıkacaktı. Ha niye çıkacaktısını tartışırız. Oralar başka havas ilmiyle alakalı konular. Sebebi olmadan Allah Zülcelal Hazretleri rastgele bir şey yaratmaz. Yani kullarına zulmedici değildir Allah Zülcelal Hazretleri. Daha önce okuduk ya. İnnallâhe lâ yazlimun nâse şeyen velâkinnen nâse enfusehum yazlimun. Allah Zülcelal Hazretleri kullarına zulmetmez ancak insanlar kendilerine zulmederler. Sen o kötü durumu başına çekecek bir iş yapmışsındır da o yüzden öyle gelmiştir.
Bir Pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonuyla bize katılabilir ve destek verebilirsin.